Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Warzone'u namı değer Bronze Beard ile birlikte oynamaya çalışacağız. Oyun daha yeni, on Mart iki bin yirmide çıktı. Videoya geçmeden önce babam cilt kanserine yakalandı arkadaşlar ve tedavisiyle uğraşıyordum. Videolar bu yüzden gelmiyordu. Şu an ameliyatını oldu çok şükür, daha iyi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Ananı avradınız. Oo. Tövbe tövbe. Abi ne yaptı gördün mü?
Yok.
Beni ne ısırdı biliyor musun? Şey ısırdı abi.
Ne?
Ne onun adı? Sırtlanı ısıttırdı, beyaz sırtlana. Sırtlan geldi boğazımı ısırdı ya.
Ha, <laughs> şey finishing move.
Oh.
Arkandan yanaşıp finishing move yaptı sana.
Ulan korktum ya. O sırtlanı nasıl almış abi?
İşte operatör satın almış işte. Operatörün finishing move'u öyle.
Hmm. Dama gidelim. Oo, var mı gelen?
Önce burada loot'umuzu yapıp gideceğiz. Burada çok işimiz yok. Bir ufak silah milah bulalım gidelim.
Bak ya, adama bak. Ta nerelere gelmiş İsmail. Tamam.
Hı. Nerelere gelmiş?
Helikopter sürüyor adam. Adam bronz beyaz. Abi sakalını bağla ha. Pervaneye geçmesin sonra.
Heh.
Bak bak bak, biri iniyor aşağıya. Şuraya biri indi.
Gördüm. Şu önümüzdeki hangara indi biri de.
Şimdi o ikinci de vuracak.
Burası da çok riskli yer ha. Çok adam vardır burada.
Çatıda çatıda bak abi, çatıda.
Vurabiliyor musun? La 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 sıkıyorlar. Dur ye yedirtmeyeyim seni şimdi orada.
Devam et devam et.
Böyle gidelim yüksek bir binaya konalım ya.
Var mı trenden biri geçen?
Şu binada kimse var mı lan?
Buralarda kimse yok abi.
Gelelim buraya.
Bir şuralardan biri sıkıyordu.
Atla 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 atla. Patlayacak çünkü, atla. Çık oradan. Yanından çık helikopterin, şunu patlatayım.
Çıktım çıktım.
Kontrolsüz patlayıp bizi patlatacağına en azından biz patlatalım.
Aynen.
Ama şu an safe zone'dayız zaten. Burada biraz loot almamız lazım evet.
Helikopterleri şurada.
Çakallara bak lan, bana sıkıyorlar. Çarpışıyor mu Kenjo?
Evet abi.
Geliyor. Nerede adam?
Burada bir yerde nerede?
İçeride o zaman. Tamam, indirdim. Şimdi yeni nokta şu an gazın şeyin çok az alan dışındayız. Şurada loadout var Kenjo.
Ona abi gidelim.
yüz elli metre ötede.
Bir de store bulursak U A V çekelim ya. Dur. Burada. Solda. Dikkatli ol, arkadaşı vardır.
Tamam, onu da bitirdim abi.
Tamam gel beni kaldır abi. Sadece down mu yazdı, elimination yazdı mı?
Vallahi hiç okuyamadım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Abi ona dikkat edeceğim yoksa
Bitti direkt yani. Şeyler çantasından malzemeler döküldü.
ha, döküldüyse tamam. Tamam şuradan loadout'a loadout'a giriyorum. Koru beni.
Tamam.
Kilo yolunu alayım. Tamam okey. Yavaş yavaş artık şeyin içine girelim. Gaz alanın içine. Ha, store var, store var. Evet, store var şurada. U A V çek.
İki günden beri senin, senin sesin ne oluyor ben de biliyor musun Serkan abi iki günden beri?
U A V çekelim. Ne? Hı.
Tam böyle hani böyle birikip birikip birden hepsini birden salmışın gibi.
Hı.
Serkan abi şunu al.
Allah Allah. Ha, tamam. Bir tane de U A V şey Mehmet gel self çek.
Desteğiyle para attım. Heh. Self.
Self dur sana para atayım, self revive kit çek. Bak store'a bas, orada self revive kit yazıyor.
Evet. Bir kere tıkladım.
Onu çek.
Yes dedim.
Tamam. Tamam okey go. Şu dışta bir şu dışta bir tane adam var.
Uy, biri dışarıda kalmış abi.
Onu indirelim mi?
İndirelim gel.
Aynen geliyor bak.
Kayboldu.
Bastım U A V. Yanında yanında yanında.
Bir kişi daha var.
Karşıda.
Tamam, o da tamam.
Süpersin. Team wipe. Lootla onları. Başka bir yerden sıkıyor. Arka. Tepe sıkıyor tepe. Şura. Tepe sıkıyor. Bir iki vurdum hıyarı.
Ben de çaktım alnının çatına.
Mehmet onun olduğu binaya girsek aslında orası yüksek. Yukarıda sıkıyor. Helal down bir tane geliyor.
Bir tane daha çaktım.
Arkam var. Benim arkam var bir tane şura. Heh, güzel. O shotgun.
Ah ulan ah.
Yani. Ah ulan ah, hum, hum, hum.
Özlemişsin be.
Öyle bir şarkı vardı.
Neye özledin lan?
Adamlar nereye it yapıyorlar Serkan abi be. Portaldan bir o tarafa geçiriyorlar boss'u, bir bu tarafa geçiriyorlar.
İleride bak şey var. Armor var.
Aa, ne de güzel duymazdan geldim. Hmm.
Maşallah diyeyim bari. Mehmet öyle çok açıkta duruyor ha. Biri indirecek seni gibime geliyor.
Serkan abi.
Ha.
Ben şu alana bir gideyim, seni bir dirilteyim hele.
<laughs> Dirilteyim hele.
Yemeğe kaçayım.
Selam.
Ağlama. Aleykümselam. Bora hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Oo, aleykümselam. Hangi ara selam verdin lan?
O kenjory da buradaymış.
Sesin gelmedi.
Selamünaleyküm Mehmetçim.
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Aleykümselam.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Valla.
Mehmet'le şey atıyoruz. Kulağımızı kesiyorlar.
Vallahi le- Legend geliyor abi, Legend.
Legend gelsin ya.
Of.
Legend. Legend Bora geliyor.
<laughs> Gel kanka ya.
Of. Tam da var ya.
Ha.
Balance to Raid, Raid birincisi. Of.
Go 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 go.
Siz nerede oynuyorsunuz? Cold War mı Warzone mu?
Warzone Warzone.
Pardon pardon.
Tamam geliyorum abi Warzone'a.
Ya bu İsmail, İsmail'in bundan sonraki ismi ne biliyor musun abi? Huzur Bozan.
Huzur bozan değil mi? İyi buldun lan Mehmet.
<laughs>
Lan.
Eskiden ismi şeydi, memnuniyetsizdi. Beni geçti ya.
Son, son huzur bozucu.
Beni geçti.
Huzur bozucu ya.
Ben mesela ben mesela yorum yaparım. Şöyle olsa daha iyi olurdu, böyle olsa daha iyi olurdu ama oynarım.
Ne oynarsın?
<laughs> O ne?
Oynarım.
Parayı al lan, parayı al lan. Oğlum düşünme lootların başında. Sen şimdi burayı şey gibi belleme. Senin diğer oyun gibi belleme. Zaten otomatik alıyor üzerine loot'u.
He.
Bir almadı işte silah milah sana sormuş oluyor. Bak solda para var. Heh.
Serkan abi. Serkan abiye bak.
Hadi be yüz dolar kaldı.
Ha, onu da buradan çıkardım abi.
Hı. Heh. Al onu. Yok, o değil o değil o değil.
Böyle bir aşk görülmüş dünyada.
Alma alma. Tamam geç boş. Ben başka bir şey zannettim. Araba var arkanda. Dikkatli ol. Sağında araba. Bak store'a geldi. Store'a geldi. Önüne store'a geldi. Tamam birini.
Düştü mü o?
Yok düşmedi. Armor'ı kırıldı. Zırhı kırıldı sadece. Dikkatli ol.
Hemen bak yanındaki store. O y- y- sandık kutu var ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Dur abi seni kaldırmaya gidiyorum ya.
Ay yanımdaydı zaten store, neyse şuna git bari.
Mehmet panik yaptı herhalde.
Tamam tamam. Atla duvarın arkasında. Heh.
Yes.
Hı.
Yes yes come on baby.
Serkan abimi kaldırayım.
Eyvallah.
Ben onun peşindeyim. Yoksa orada ya ölürüm ya öldürürüm.
Vay.
E ne anladım? E, zaten ol- olası iki ihtimali söyledin. <laughs> Ya ölürüm ya öldürürüm.
Vurur vurulur mu lan?
Mehmet.
<laughs>
Bora.
E, efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi iyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi vardırın geldi mi cenaze?
Serkan abi iki, iki kişi öldürdüm.
He ya, defnettik geldim.
Hala.
İyi var.
Yani şu bir tane sniper var elimde. Ben bunu kullanamam.
Oyun değiştiriyor haberin olsun.
La la
Oyun mu değiştiriyorsunuz?
He.
Cold War'a mı geçiyoruz?
Baba oynayacağız.
WoW mu oynuyoruz Serkan abi?
Ya Bora sen buna inanıyor musun ya harbiden?
Abi trene bindi.
İnanmıyorum da.
Hayır, niye bütün ortamda benim dediğime inanılmıyor da direkt Serkan abi diye soruyorsunuz?
Kanka çok güvenilmezsin İsmail.
WoW mu oynuyor Serkan abi? Öyle mi?
Oyun oyun konusunda.
Çıkıyorum ben bu Discord'dan. Ben bu kanaldan çıkıyorum.
Hayır oyun. <laughs>
Beşliği de devrediyorum. Yetti ya. Bu kadar aşağılanmadım kaç zaman oldu ya. Lanet olsun.
Lan bir şey demedim lan. Oyun konusunda güvenilmezsin dedim kanka.
<laughs>
Ha, telefon çalıyor.
Evet adam göremedim la ben.
Ben de göremedim abi. Arkamızda dolaşıyordur. Push ne olacak? <laughs>
Aslında param vardı, bir U A V de çekebilir misin be? Store var mı yakında?
Ben sana bir atayım abi. Ne çekiyorsan çek.
Çeh. At at at.
Abi buraya silah bıraktım.
Tamam var bende silah.
Al para. üç yüz dört yüz liraymış.
Hmm.
Hiçbir şey yokmuş ya. Gel gel.
Buraya nerede çıkacağız değil mi Mehmet?
Buradan abi.
Var mı oradan çıkış? Heh.
Herhalde delik gibi bir şey buldum.
Bakalım. Ben biraz üstten.
Bu ne?
Aa burada merdiven var.
S M G. Heh.
Tamam. Çıktım bir üst katına.
Bayağı burada şey var abi ya.
Etrafa bir bakalım da. Ya bir yerden sıkıyorlar ama.
R P G'yi mi alsam?
Ne yapacağım R P G ile uğraşma. Aa şurada Mehmet. Mehmet. Karşı çatı bak.
Göster yavrum.
Gördün değil mi? Bir tane de şu çatıda var Mehmet. O ikisi birbiriyle çatışıyor. İndirdin mi?
Yok indiremedim.
Bir tane yedi kafasına.
Delikanlı erkekten göster la.
Yedi kafasına. Yediğini bilir o.
Yediğini biliyor. Aha biri cam kırdı Mehmet. Aşağımızda adam var. Dikkatli ol.
Serkan abi gel deliği tutalım. Bu ne de olsa kapıdan çıkacak yukarı.
O sniper var. Sniper var. Sniper gör. Dur çıkarma kafanı, işaretleyeceğim. O yönde. O yönde. Mehmet kırmızı yönde.
Hemen bakıyorum abi. Şurada da var abi.
Gördün mü?
Bu tarafta da var. Çatıda bak.
Biri alt katımızda. Biri alt katımızda, dikkatli ol. Çok açık hedefiz daha burada.
He ya, her yerimizde her yerden açığız.
Daha öyle.
Sniper alsam vuramam mı onu?
Gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor Mehmet. Gaz geliyor Mehmet. Mehmet atladım.
Vazge- Hemen geliyorum abi.
Atladım, gaz geliyor. Daha güzel bir yere geçmemiz lazım.
Gelsin. Arkadan geldi. Allah.
Öldürdün mü? Kestim seni.
Kesmedi de. Arkamdan geliyor.
Arkaya bak lan. Armor'ı kırıldı. Gaz geliyor. Devam devam devam. Karşıda da adam var. Şu binaya giriyorum. Şu binaya giriyorum Mehmet.
Bir abi.
Katına çıkıyorum. Hadi be.
Ayağımdan vurdu.
Ayağında kundura var mı ya?
Ay ay.
Gene silah gene güçlü abi ya.
Bende var şu an D M R on dört elimde.
O ikili tabancadan vurdu beni de.
Ha, ah, sniper gördüm bir tane. Nerede şurada şu.
Çok güzelsin yani.
Çuv ulan.
Ve Mehmet görmezseler çekeceğim seni.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Gördüm.
Açık açık.
Şurada lavuk da. Kırdım armor'ını.
Şey silahı kırıldı. Sen kendine bir armor bas abi.
Aynen.
Hızlı hızlı bas heh. Çat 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 tamam. Eren sen. Koş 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 alana koş abi. Aha U A V var yanında.
Üyevi, üyevi, üyevi.
Aha geliyorum vallahi.
Hıdır emmi nereden geliyor?
Aleykümselam Hıdır.
Ah, birini indirdim. Mehmet dikkatli ol. O onun arkadaşı mıydı?
Serkan abi.
Arkadaşı herhalde onun. Tamam dikkatli ol Mehmet.
Kan.
Son on kişi var. dokuz kişi var senden hariç.
Lan benim sesim mi kısık? Niye kimse beni duymuyor?
Ne geziyor burada? Bari.
Biri daha var yanında. Biri daha var. Heartbeat sensör aldın. Q'ya basılı tut. Q'ya basılı tut. Adam heh, şu an yok etrafında adam. Ghost değilse yok.
Ee?
Dikkatli ol. Çok ufak yerdesin. sekiz kişi kaldı senin haricinde Mehmet.
Aha.
kırk üç metre o tarafta.
Önümde var.
Allah Allah.
İçeri doğru gelecek şimdi. Dikkatli ol. Hadi bakalım.
Ay.
Senin yedi kişi. Süper. Senin haricinde altı kişi var Mehmet.
Tamam. Şimdi silahım ne?
Hadi bakalım.
Kam kam gıbıdık da.
<laughs> Kıvırtık.
Alo.
Efendim.
Kapıdık.
<laughs>
C- Cibili cibili.
İyi var, duyuyormuşsun. Allah razı olsun.
Abi sensör niye çalışmıyor?
Mehmet sürekli kaldırıp indirmeyeceksin onu. Bir kaldır.
He.
Bir defa dalga yapıyor. Bak kaldır. Bekle. Yaptı. Tamam bitti. Ondan sonra bir daha dört kişi var Mehmet şu anda. Şu an safe'tesin.
Solumda.
Geldi. Ghost demek ki. Ghost. Adam ghost. Süper. Vur vur vur. Süper. Satchel al. Satchel al. Satchel var orada bak. Armor var bak.
Seçil.
Ee, zırh var. Zırh yanında.
He.
Gaz maskesini de al. Solda gaz maskesi var. Al onu.
Aldım.
Git şimdi ilerle ilerle ilerle. Bak görüyor musun gaz ne tarafa doğru ilerle.
Allah'ım.
La çık binadan çık la. Çık.
Çıkamıyorum.
Minimap'e bak minimap'e. Vur adam vur adam vur adam. Yanında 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 vur onu.
Allah'ım.
Güzel. Bir tane daha.
Allah'ım.
Warzone Victory. <laughs> Kenjory.
Ne oldu? Başka? Bitirdin mi?
Mehmet ne yaptı la?
Kenjory.
Kazandın mı la?
Kenjory.
Kenjory şov yapıyor ya abi.
<laughs>
Kenjory Show geldi ya.
Abi uçağa biniyorum.
Çek çek. Video çekiyor muydun?
Aynen aynen abi çektim.
Kenjory Victory geldi. <laughs>
Ulan be Kenjo'ya bak. Kaç adam aldın Kenjo?
Hatırlamıyorum kanka. Vallahi elim ayağım titredi ya.
Bakarız şimdi.
on kill.
<laughs> on kill ulan be.
<laughs> Serkan abiyle güzel bir maçtı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.